Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün araç kıyaslama videosunda Kia ÇEREZ ile Mazda E2200 ticari araçlarının kıyaslamasını yapacağız. Daha önce de Mazda E2200'ün L300'den kıyaslamasını yapmıştık ama aslında bizim en doğru, en mantıklı netice alabileceğimiz kıyaslaması Kia Çerez'den Mazda'nın. Çünkü iki araç kendi motor ve performans olarak aynı güç ve donanımlara sahipti. Bunun için daha mantıklı bir kıyaslama olacağını düşünmekteyiz. Kia Çerez'in daha öncelerden birçok videosunu çektik. Kia ÇEREZ alınır mı? Kia Çerez'e el yapımı kendi imkanımızdan kasa yaptık. İşte Kia ÇEREZ alırken neye dikkat edilir? Mazda'nın da birçok videosunda artık 3. videosu oldu. Elimizden geldikçe ticari araçlara doğru yoğunlaşıyoruz. Biliyorsunuz kendi Kia Çerez'im var, Bango'm var. Birçok ticari fonksiyondaki otomobilimiz ve kamyonetlerimiz mevcut. Direkt kıyaslamaya gelelim. Şunu bir daha belirtmek istiyorum. Kia ÇEREZ 2200 ve 2400 motorlu araçlar vardır. Benim tavsiyelerim genelde çift tekerli 2400 motorlara sahip olan Kia Çerez'lerdir. Yani benim tavsiyem o araçlardır. Çünkü günümüzdeki 2200 Kia ÇEREZ motorlara sahip araçların temizliği imkansız derecede zor. Çok zor. Yağ kaçakları var, su kaçakları var, motor istiyor ya da 2400'ün motorunu 2200'e koymuşlar, bir şeyler yapmışlar, çekme belgeli, muayene yok, hurda belgeli, yanmış, bitmiş arabalar. Artık Kia Çerez'in de biliyorsunuz en büyük kiloluk sorunlarda kimse de bilmez, metal yorgunluğunu çok taşıyor Kia Çerez'ler. Ama Mazda'lar biraz bir tık daha Kia Çerez'lere göre daha temiz ama direkt biz artı eksi yönlerine geleceğiz. Şimdi bazı arkadaşlarımız Mazda E2200'lerin parça sorunu olduğunu söylemekte. Aslında bu yanlıştır. Mazda'nın parça ağı gerçekten ülkemizde gelişmiş durumda ve Kia ÇEREZ 92, 93, 94, 95, 96, 7, 8, 99'a kadar aynı ortak parça üretimine sahiptir. Hatta Mazda E2200'lerin iç göğüs paneliyle motor kısmının kulak yapılarına dair aynıdır. Çünkü araçlar ortak çalışma sonucunda çıkmıştır. Bu size güzel bir bilgi. Çünkü hani adam artık Mazda'yı alsam işte parçası var mı yok mu gibi gibi sıkıntılar yaşayacağını tahmin etmektedir. Gelelim artılarına, eksilerine, nedir ne değildir. Arkadaşlar, Kia Çerez'den kasa yapılarına bakılırsa Mazda'nın kasa yapısı biraz daha geniştir. Bunun için kasa olarak değerlendirildiğimizde Mazda E2200 bizden bir artı alıyor. Yakıt konusunda bir tık Mazda yakabilir. O da aracının ürettiği torktan dolayı. İnternete girip bu iki aracın verilerine ulaşıp tork karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Yakıt konusunda benim oyum KIA ÇEREZ. Ama bu yakıt da yani böyle çok çok büyük bir rakam değil. Kilometreye 3 kuruş, 4 kuruş, 5 kuruş. İşte 100 kilometreye diyelim ki 9 litre, bu da 10 ya 9,5 litre, bu da 10 litre. Öyle bir kıyaslama olur. Yani haddinden fazla bir yakıt söz konusu değildir. Kiloluk sorunlara gelirsek iki aracın da hararet sorunu vardır. Bu hararet sorunları nasıl çözülür söylüyorum. Arkadaşlar, Kia Çerez'iniz var. Bu kiloluk sorundan kurtulmanızın sebebi radyatörünü değiştireceksiniz. Eğer bulabiliyorsanız alüminyum radyatör taktıracaksınız. Bu sizi önleyecektir. Kıyaslama videosuna devam edelim. Ben bu aracı satacağım. Bunların satışı hangisi hızlıdır derse tabii ki KIA ÇEREZ ki 2400'de şu an peynir ekmek gibi satılmaktadır. Yok neticesinde. Mazda E2200'ün pazarı biraz ufak. Bunu da size söyleyeyim. Ondan sonra taşıdığı tonaj ve yük. Arkadaşlar, benim gözümde Mazda kullanmış biri olarak da şunu söyleyebilirim. Kia Çerez'den birkaç tık daha fazla yük taşıyabilir. Benim oyum buna, o da tork, ürettiği güç, motor hacminden kaynaklanabilir. Yani yük taşımacılığında en fazla yükü bence Mazda E2200 taşıyabilir. Ömür ve dayanıklılığa geldiğimiz zaman ne kadar iki aracın parçaları ortak da olsa neden bilinmez Mazda'lar bir tık Kia Çerez'lere nazaran daha üstündür. Zaten Kia Çerez'in sadece hararet sorunu değil, hararet sorunundan daha da fazla kiloluk sorunları mevcuttur. Yağ yakar, yağ kaçağı, su kaçağı, aklına gelebileceğiniz tüm kiloluk sorunlar vardır. Mazda'lardaki en büyük kiloluk sorunlardan bir tanesi marş dinaması. Marş dinamasından sonraki tabii ki hararet sorunudur. Onun için benden bir tık daha Mazda E2200 oy almış olmaktadır. Ama bu araçları alacak arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani ben bunları size söylüyorum ama ben kalkıp size Mazda alın demiyorum. Kia da alın demiyorum. Ben burada sadece kıyaslamasını yapıyorum. Olur bir arkadaşımız alır, labalonu taşırız. Gerek yok. Şurada söyleyeyim. Bir araç piyasada 30 bin lira. Sen kalkıp bu araba 20 bin liraya alırsa bu araba sana dert. Ben bunları anlatsam da boş.
Ucuz etin yanisi yenmez arkadaşlar. Bunu altına çizeyim. Bazı arkadaşlar ulaşıyor. Abi ben bu Kia'ya çerezi alayım mı? Abi bunu alayım mı? Ya arkadaş bunu niye almıyorsun diyorum. Ya abi para yok. Para yoksa alma. Bu arabayı alacaksın 7-8 bin lira alacaksın. Bu araba senin başına bela olacak. Al onu temizle al. Neyse gelelim kıyaslamamıza devam edelim arkadaşlar. Araçların bakım olarak parçası aynı olduğu için işçilikleri de aynı ama Mazda isminden dolayı bir tık işçiliği pahalı olduğu için işçilik konusunda benim oyum Kia Çerez'dir. Ama bu işte 50 lirası, bu da olur 80-100 lira. Gelelim başka neyle kıyaslayabiliriz, neyle vurabiliriz? Konfor bakımından yüzdelik oran versek iki aracın konforu yoktur. Ses konusunda yani motorun sesi, kabine en çok hangi araç veriyor derseniz Kia Çerez vermektedir. Onun için Mazda yine tekrar bir oy almakta. Tabi Mazda'yı seven de var, sevmeyen de var. Kia Çerez'i seven de var, sevmeyen de var. Ama benim tavsiyem Kia Çerez'e altını çizerek 2400 motora sahip olan, yani şöyle şişi yapayım daha iyi anlarsınız, araçlara yönelin. Mazda'larda artık günümüzde teaffükü kalkan araçlar. Eski araçlara mümkün oldukça girmemeye çalışın. Sonuçta bu araçlara sahip olacak arkadaşlar ekmek parasını kazanacak. 20 liraya değil de 40 bin liraya, 50 bin liraya yükseltin. Biliyoruz günümüzdeki kamyonetler aldı başını gidiyor. En basit örneğini vereyim. Bundan şu tabloyu artık unutalım. Kıyaslamayı sonuna. Bundan korona başlamadan önce sadece böyle modifiye yapabilmem için bir ticari araç beğendim. Bu ticari araç korona başlamadan önce 50.000 TL'ydi. Korona yavaştan Çin'de hareketlendi, hareketlendi, bu otomobiller uçtu. Bu araç, alacağım araç 80 bine geldi. Sıkıntı yok. Alırız dedik. 80 bin liraya da alırız dedik. Yani 50-30 bize dedik çok zarar vermez. Bir anda benim bu alacağım araç 120 binden 160 bin liraya, sıfırları da 300 bin liraya denk geldi. 120 bin liraya alamayacağım araç tekrardan 50 bin liralık araç almam gerekiyor. Doğru mu? Aslında ben 20 milyara o zaman alacağım aracı şu an 50 milyara alıyorum. 50 milyara alacağım aracı şu an 120 milyara alıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Ucuz araçlara yönelmeyin. Hem ticari araçlarda hem de otomobillerde. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer kıyaslama videolarımızı da izlerseniz Kia Çerez videolarımıza mevcut. Yorum kısmına ne çekelim ne çekmeyelim bize sorun. Biz elimizden geldiği kadarıyla böyle bu tarz tablonun üzerinde yapabileceğimizi yapacağız. İleriye dönüp daha da profesyonelleşmeye doğru yöneleceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı pazarlarınız, hayırlı işleriniz olsun. Teşekkür ederim.